on yedi yıllık bir evlilik hayatım vardı.
Evet.
Eşim köye döndüm diye beni bıraktı gitti. Ama ne yapalım, nasip, e, nasip kısmetmiş diyoruz. Herkesin başına gelebilir. Bu da bir imtihan dünyası. Neden bıraktık şehri? Geçim sıkıntısından dolayı. Çocuklarıma bir şey vaat edemeyecektim. Orada kiralar ağır, masraflar ağır olduğu için. Köyümüze geldik, organik yaşayalım dedik. Ama olmadı. Eşim beni bıraktı gitti. Ondan sonra biz köyde hayatımıza devam ediyoruz. Burada annemle beraber.
Evet.
Babam rahmetli oldu.
Başınız sağ olsun.
Ben de sağ, sağ ol, Allah razı olsun. Hayatımızı devam ettiriyoruz.
Gözlemlediğim kadarıyla Yılmaz abi şöyle, sen buraya gelince kendini bulmuşsun.
Keşke şöyle söyleyeyim, daha önce şehirden köye dönüşü daha önce yapsaymışım. Hayat köyde. Buradan gençlere söylüyorum. Kendinizi orada asgari ücretle çürütmeyin. Gelin burada köyünüzde milli servete katkıda bulunun.
Yapılacak iş her zaman var değil mi abi?
İş çok. Evet, yedi yirmi dört.
Hani mesela insanlar şey diyor ya, köyde ne iş yapacağız?
Köyde iş çok.